Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Ben Ertuğrul.
Bugün sizlerle birlikte BrawlStars videosunun devamını çekeceğiz. Yavaştan başlayalım.
Bakıyoruz ve bir güncelleme gelmiş gibi.
Güncelleme ge- gelmişti de.
Aa, bu ne? Bu ne? Buna gir.
De de bu bu açılmıyor.
Bu ne? yedi gün on sekiz saat sonra açıl açılacakmış.
Ee, tamam. Katana Krallığı Savaşı.
Oo! Katana krallığı mı?
Sana dedim Ertuğrul'cum, bak Brawl Okey de gelmiş.
Abi! Abi!
Heh.
Ben kralım. Ben ondan savaşacağım.
Brawl Okey gelmiş Ertuğrul'cum.
Bravo. Yes be.
Yeni gelmişler. Bakalım dükkana neler...
Oho! Abi ben benim mega açacağım.
Abi.
Abi!
Ertuğ.
Bana geldiyse ben Mega'yı açıyorum.
Geldi. Evet.
Oğlum sen ne açıyorsun gibi lan?
Gel. Oğlum bu efsanevi mi gizemli mi? Ben anlamadım ki.
<laughs> Güzel mi güzel mi?
Hop, ikinciyi bulalım şöyle.
Altında yazıyor zaten. Oğlum sen mister P'yi açabilirsin ha.
Aa, bir deneyelim.
Aa, yirmi, yirmi elmasın yok.
Deneyemeyelim.
Belki bunlardan çıkar. Sağ sözlere yüz elli elmas çıkarsa biz olursak. What?
Yani yüzde bir virgül birle çıkma imkanı olabilir. Ama bunun ne olduğunu anlamadım arkadaşlar. Bunun ne olduğunu hiç anlamadım. Ee, burada gelen kutular hepsini görüyorsun. Güzel. Hadi canım. Hadi canım.
Bir dakika.
Brawl Stars'tan yeni Kral Yenecek Kral Yengeç Tik Beyaz Crow kostümü bana hediye ediyor. Yo.
Bize de edecek.
Rozet, rozet. Aynen rozetmiş.
Bize de edecek.
Rozetmiş yani.
Bize de edecek işte.
Ee, arkadaşlar benim hesabımda bir şey kalmadığı için Ertuğrul hesabına giriş yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, Ertuğrul hesabına giriş yapıp gel geldik. Evet. Yine bir hediyesi. Oo. Oo.
Önceden star hediyeleri açmadan önce çıkmıştım da.
Lan. He. Ya.
Baksana.
Ya.
Aa, bu ikisini değiştirmişler haritalarını.
Ya. Ya.
<laughs> Onu görme. Hayır, onu görme. Onu görmeyelim. Evet arkadaşlar. Biz hiçbir şey görmedik. Yani evet. Hiçbir şey görmedik değil mi? Evet. Değil mi?
Ee, arkadaşlar zaman geldi.
Mega açmanın zamanı geldi.
Mega açıyoruz. üç, iki, bir. Allahu Ekber.
Dur ben alacağım. Neyse olsun ya.
Hoppala!
Efsane. Dur.
Efsane bir karakter bir de.
Değiştirmek ister misin? Bak son kararım mı?
Hayır. Hayır.
Son kararım mı?
Mac. Mac.
Haydi gitsin.
Ben seçiyorum.
Ne geliyor? Oo, biraz zor seçim.
Tara.
mister P. Ben olsam mister P seçerim.
Tara. Ben dediğimi seçerim abi. Bana ne Tara. Sen zaten mister P'yi açıyorsun ya.
Ana gitti.
Sen zaten mister P'yi açıyorsun.
Ee, bir girelim bir çıkalım. Aynen. Ha, girelim ya. A aç.
Ba.
Dur dur. Bir dakika. Şeyi de açalım buradan sana da.
O bana üç tane. Karılda da var bende. <laughs> Karakter.
Hı? Ha, karakterlerden de.
Karakter. Ay yoktu ya, şaka yaptım. Aa, şaka yaptım.
Arkadaşlar bu arada Ertuğrul sekiz biti kasmaya başladı.
Yani biraz kasabildim.
Biraz biraz kasmaya başladı yani.
beş yüzlerde. Kupası beş yüzlerde. Mesela ta şeyler.
Şey, Mortis, oradan
sekiz bit destansı. O yüzden geçtin onu.
onun yok, bunun var.
Crow'dan daha çok. Yükselt bütün para. yedi yaptıktan sonra bırak. Tamam. Şimdi yere gir bak.
Milim milimine, milim milimine, milim milim.
Ee, biz bunları bilmiyoruz.
Ben biliyorum. Şimdi bu şey alet kutusu. Mac alet kutusunu yere bırakır. Bıraktığı alet kutusu yok edilene kadar etraftaki dost canlıların silah doldurma hızını yüzde otuz beş arttırır. Yani senin arkadaşlarının silah doldurma hızını yüzde otuz beş arttırıyor.
Bu, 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 bu.
Bekleme süresi on dokuz saniye. Çok iyi. Bu da robot beş saniye boyunca saniyede üç yüz doksan iki puan iyileşir.
Bu on yedi.
Bekleme süresi on yedi saniye. Hangisi? Bu mu bu mu?
Diğeri bu.
Bu. Evet arkadaşlar, Ertuğrul'un tabii ki elması gibi dört tane de elması kaldı.
Yok, dört tane elmas yok ki benim.
Aa, dört tane şey var. Altı da!
<laughs> Ama mücevherim yok. O yüzden Meg'e gir bakayım. Mücevherimi de azaltmak istiyorum. <laughs> Mücevherimi de azaltacağım.
<laughs> Oğlum bunun yazısı okum.
Şimdi o, dur, onları alamayız. Şimdi bunu alabiliriz. Başka yok.
Hiçbir şey.
O yüzden bunu alacağız. O böcek Meg. Evet, mücevherimiz de gitti. Evet. <laughs> Mücevherimiz. Evet.
Oh yeah! Baba boy, baba, baba, baba boy, baba, baba.
Ee, arkadaşlar Ertuğrul'un hesabına bir şey kalmadığı için kendi hesabıma giriş yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kendi hesabıma giriş yapıp geldik. <laughs> O zaman yavaştan başlayalım.
Evet.
Ertuğrul'umuza da güzel bir istek gönderelim. O bir de en üstte <laughs> diyecektim. <laughs> Oo.
Wait for me.
Please, think of me.
Adamlar seksen bin kupa yapmış. Bize bak ya.
It's not on the house.
Abi şeyi aç.
Underground.
Aa, bu açılmıyor.
Aynen ya, keşke bu açılsaymış.
Bro, okiyi aç o zaman.
Nasıl bir şey bu? Katana.
Yakında.
Anladım. Bu.
Kenji'yi seçeceğim orada.
Bu.
Abi orada Kenji'yi seçeceğim.
Kenji. Kenji oyunu bu. Bence Kenji oyunu. Şu Brawl'ını açalım da nasıl bir şeymiş?
Bence de. Çünkü Katalina diyor bak.
Ha, Ertuğrul'cum bak şimdi.
Şey var. Bıçağı var.
Topu alıp direkt şuradan şöyle gönderirsen sen Mortis olarak gol olur.
Mortis değilim. Meg'im.
Meg mi? Tamam.
Evet Meg'im canı canı çok ya.
Meg'den de güzel. Meg, Meg de olur. Meg de olur.
Yapabilirim belki.
Meg de olur. Kaç canım var bu arada?
Bakayım. üç bin altı yüz o azmış. Neyse olsun.
Lan ben ne? Ya! <laughs>
<laughs> Jae mi? Jae ne ya?
O zaman J karakteri gelecek.
Evet herhalde.
Yeni anladığımız bilgiler bunlar arkadaşlar.
O gösterdiği karakter gelecek. Oo, la canım bu.
It's not the house.
Abi.
Ha. Oha, burada beş bin altı yüz. O demek ki senin o küçük arkadaşının canı var.
Evet. O onun canı.
Oha!
Abi aldım.
Lan adam beni kesiyor.
Abi gol.
Nasıl gol?
Aa, onlar kendisi atmış ya. Ben attım sandım.
Oğlum onlar gol atamaz lan. Siz ben şekil yapıyorsunuz lan.
Hayır onlar kendi öldüm.
Lan oğlum gol atıyorlar. Lan! It's not the house.
At. Ya oğlum ya. Kocaman.
Ya Barley'le nasıl gol atabilirim? <laughs> Barley'le nasıl uzaklaş?
Abi git ya. Bir git. Bir git aga.
Al sana o zaman da sen.
Ya. Oğlum atsana Kenji.
Aa, Ertuğ top geliyor. Ertuğ, Ertuğ, gol yiyeceğiz Ertuğ. Yiyorduk.
Abi ben bunları öldürmeye çalışıyorum şu an. Robotum gidecek.
Ne yapayım? Ananın. Al o zaman sen onu.
Gidiyor, seni korumaya çalışıyorum. Hayır.
Ya Ertuğ'cum ben öldüm. Gol.
Alamadım. Gol.
Kuba bak baba. <laughs> Be be gol.
Koş.
Wow!
Top geliyor.
Oğlum ben şey mi? Aksesuarımı kullanmadım. Dur kullanayım şuraya.
Ciddi.
Abi kullandım.
Kullan bakayım. Ha, bu şimdi bizim aksesuar, bizim bu şimdi özel gücümüzün yüzde yirmi beş daha fazla dolmasını sağlıyor.
Öldüm ama top attım. Gol olabilir.
Ya Ertuğrul ben de ölüyorum Ertuğrul.
Aa olmadı. Aldım ki.
Ertuğrul oha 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 lan yedik lan, gol yedik.
Gidiyor. Küçük aldım.
Adam şov yaparken, adam şov yaparken, şov yaparken avda gitti.
Oh! Oh! Son anda tuttum. Al şunu.
Aa ben de geldim. Aa gol.
Hayır. Hayır, hayır.
Bu bale seçmemin hatasından dolayı biz kaybettik. Yoksa var ya fena oldu. O ne lan?
Ben Meg'im vallahi.
He.
Oğlum bir tane daha geliştireyim ya. Getir, geliştirmek.
Geliştirebiliyor muyum ki?
Aa bunu da geliştirebiliyoruz.
Neyle?
Robot kendisi.
O, o.
Kendisi bu şu an.
E. Meg'in? Ha, bu gerçek Meg'in şeyini.
Robotu. Hadi.
Last time I fired my gun, I was at the academy.
Sen de Migi olsan onlar da elit.
Şimdi bunların anayı yedi.
En çok can bende.
Allah Allah ya ciddi.
Evet abi. Toplamda sekiz bin ediyor ya.
Oh my God.
Süper kahraman. Abi altında süper kahraman yazıyor.
Lan gelmeyin lan. F F F F F oğlum.
Lan siz kimsiniz oğlum?
Aldım özel gücü.
Abi gidin ya. Bir gidin ya.
Lan oğlum bak beni sinirlendirmeyin. Sonra bir gerilir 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 diyecektim de. Oğlum nereye gittik lan?
Hadi hadi küçük olarak yeneceğim.
Oğlum bak sana bir gerilir gerilir gerilir.
Yendim. Abi küçük olarak yendim.
Gerilir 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 bir koyarım.
Abi geliyor. Selamun aleyküm aslan parçası. Al lan şunu. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aldım ben onu.
Sikmeyin lan!
Ona. Ama onu alamadım.
Nasıl bir şey yaptım ben?
Ya ben seni kurtardım oğlum.
Two E.
Abi arkamdaki şeye ben aldım.
Do want to T N T. Lan oğlum sen kime mesaj basıyorsun?
Oo, oo.
Ulan gol attı.
Adam şöyle attı, şöyle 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 oldu.
Ulan gol attı. Oğlum bak beni sinirlendirdi. Ulan bak beni sinirlendirdi.
Aa, abi öleceğiz. Abi gol.
Nasıl?
Gol attılar.
Nasıl gol?
Gol attılar.
Nasıl gol attılar?
Gol atıyorlar.
Nasıl gol attılar?
Gol atıyorlar.
Oğlum ya.
Son anda tuttu. Son anda tuttu.
Nasıl? Oha! Ne siz ne yapıyorsunuz?
Tuttu.
Siz niye yaşıyorsunuz siz oğlum?
<laughs> Valla.
Kalenin dibinde siz ne yaş? Oha.
Halay çekiyoruz abi.
Siz sapık bir.
Ne yapacağız? Ne yaşayacağız? Halimizi görmüyor mu? One, two.
Ananı.
Oo.
Tüh, gol atmayı bile beceremiyor.
<laughs> Oğlum adamlarla dalga geçtik diye asla gol atıyordu lan çocuk. Valla ben düz bir yere attım, bir yere gitti. Anlamadım nereye gittiğini. Buradalar, geliyorlar. Saldırın.
Allahu Ekber.
Gol attılar ya.
Ama oradan gol attı.
Ama hep senin yüzünden.
Nasıl benim yüzümden? Sen de olarak çok kötü oynuyorsun.
Sen Migo seç, Migo.
Migo ne ya?
Miko.
Oğlum bak beni sinirlendirdiniz şimdi. Ben şimdi ben.
Mihe. Ma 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 ma.
Tamam.
Ne haber kanka?
Everyday I'm shuffling.
Ay bizde kit var.
Hani.
Alo. Senin arkadaşın. Bak senin arkadaşın.
Oo, o arabadan benden on milyon daha kat büyük.
Bir de arkadaşın diyoruz sana.
Lan gebert onu.
Lan gebertemiyorum.
Puh.
Lan bana.
Lan oğlum kim kalmasaydı gol yiyordu. Lan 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 gol yiyecek. Lan oğlum. Knocker. Knocker gol at.
Gel lan buraya, ağzına yaptım ben. Gel lan buraya.
Lan oha.
Aa beni de da.
Oo! <laughs>
<laughs> Oğlum tekleri alın.
Elfride yap shuffling.
Aha şimdi biz nane yedik. Ee ne yapacaksın? Oo, hiper şarjı kullandı adam. Oğlum zaten ne yapıyor? Oğlum adam adam sinirlendi.
Abicim ben kaleciyim. Ben kaleciyim. Ola oğlum ben kaleciyim.
Aa abi oynamıyor Mortis. Aa Mortis oynamıyor.
Kaleciyim. Defans sahasından geliyordu top. Top uzaklaştı.
Hayır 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 hayır.
Topu geliyorlardı.
Hayır hayır ya.
Topu almaya geliyordu. Kaleci tutamıyordu. Durum iki iki.
İki iki. Ben kaleciyim ben.
Sayın seyirciler.
Aa ben çok büyüğüm, ben kaleci olayım. Ben çok büyüğüm ben.
Gol atmaya çok yakınlardı ve maalesef gol atamadılar.
Benim kaleme gol atamazlar.
Mortis geliyordu.
Şöyle attım valla.
Mortis.
Aldım adamı.
Frank almaya gitti. Moe.
Ben kaleciyim.
Defans sahasına doğru ilerliyordu.
Abi tamam. Aa!
Moe maalesef öldü.
Aa! Aa, gol atacak. Son anda tuttum. Edgar'ın önünden geçirdi. <laughs> Edgar zıpladı, hemen arka, altından attım.
Tamam o zaman gol. Ay geliyor <laughs> top.
Aa, ben de şöyle gol atarım o zaman.
Ya o o o
Abi geliyorlar.
ne yapıyorsun?
Geliyorlar. Geliyorlar.
Geliyorlar. Geliyorlar lan.
Abi bizimki çok fena oynuyor ya.
Hanım geliyorlar lan.
Ya oğlum ya. Ya o.
Hep senin yüzünden.
Nasıl benim?
Seçtiğin karaktere bak. Seçtiğin karakter çok kötü.
Ana. Ana küçük hediye geldi.
Aa!
Neyse kısa günün kârı. <laughs>
Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz?
Ee, evet arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Eğer abone olup like unutmadıysanız kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye.